Hadi başlayalım. Sizlere cam bir soda şişesini bol seramik hamurunun sihirli dokunuşuyla nasıl bir sanat eserine dönüştüreceğimizi anlatalım. İlk adımımız bold merdane yardımıyla düz bir zeminde yaymak. Bu aşamada tabaka halinde koyduğunuz bolda merdane ile bir miktar baskı uygularsanız içerisinde hava kabarcığı kalma oranı azalır. Ardından uygulama yapacağımız yüzeyi çiçek tutkalıyla dikkatlice kaplıyoruz. Şişeyi açtığımız bold ile kaplayıp fazlalıkları almak için kesici bir alet kullanıyoruz. Sıra geldi şişenin gerçek formunu almaya. Buna ulaşmak için su ve sıvama tekniğini kullanıyoruz. Bu aşamaları bitirdikten sonra şişeyi bir günlüğüne kurumaya bırakıyoruz. Sonra ne mi oluyor? Şişenin yüzeyinde son bir rötuş işlemi gerekiyor. Zımpara ile kuruduktan sonra gözünüze çarpan çıkıntılı yüzeyleri rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Ve biraz daha dekoratif bir hava katma zamanı. Toprak rengi akrilik boya ile karbonatı karıştırıp doğal, pütürlü bir macun hazırlıyoruz ve fırça yardımıyla yüzeyin üzerine sürüyoruz. İşte bu kadar. Şimdi evdeki eski cam şişeleri pahalı dekoratif objelere dönüştürebilir ve onlara yeni bir hayat verebilirsiniz. Bold ile pratik, eğlenceli ve bütçe dostu projeler yapmanın tadını çıkarın.